İyi günler arkadaşlar. Yine bir hadi be dedirtecek soruyla karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Çok sevdiğim dizi olan Leyla ile Mecnun'dan esinlenerek bunu yazmaya çalıştım. Tahterevalliye binen Yavuz, bu şapkalı abimiz ve Mecnun, şurada oturan abimiz, şekildeki konumda bulunmaktadır. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda Yavuz 80 kilogram, Mecnun ise 70 kilogram kütleye sahiptir. Yavuz aşağı ininceye kadar 1. Yavuz'un mekanik enerjisi azalmıştır. Mekanik enerji korunur deyip buna eksi koyacaklar. Mecnun'un mekanik enerjisi artmıştır. Ya mekanik enerji korunuyor deyip buna da eksi koyacaklar. Mecnun'un potansiyel enerjisi artmıştır. Doğru diyecekler çünkü Mecnun şöyle yükselecek. Potansiyel enerjinin formülü MGH. H artacağı için Mecnun'un potansiyel enerjisi artmıştır diyecekler. Şıklarda da tabii ki yalnız 3 olacak ve işaretleyecekler, patlayacaklar. Arkadaşlar buradaki bütün öncüller doğru. Nedenini açıklayacağım. Şimdi bizim oturtmamız gereken konu mekanik enerjinin korunup korunmayacağı. Doğru. Evet, hepimiz şunu biliyoruz zaten. Mekanik enerji korunur ama sistemin mekanik enerjisi korunur. Yani bireyin değil. Şöyle bir örnek verelim. Başlangıçta iki dostumuz da durmaktadır. Yani neşteki bütün enerjiyi sisteme kim sağlıyor? Yavuz sağlıyor. O zaman şöyle yazayım. Buraya birinci durum yazayım. Buraya da ikinci durum yazayım sevgili arkadaşlar. Ve anlatmaya başlayayım. Başlangıçta Yavuz'un 100 Joule enerjisi olsun. Mecnun'un hiç enerjisi yok. 0 Joule. Sistemin ne kadar enerjisi var? Bu ikisinin toplamı kadar 100 Joule. Yavuz aşağı ininceye kadar arkadaşlar Mecnun bir potansiyel enerji kazanacak. Mecnun'un kazandığı biz o enerjiye 40 Joule diyelim. Arkadaşlar bu 40 Joule kimden geldi? Havadan gelecek hali yok. Yavuz enerjisinin bir kısmını Mecnun'a verecek. Ben ne diyordum? Sistemin mekanik enerjisi korunur. Yani 100 Joule'ü koruyacağım. Yavuz'un o zaman 60 Joule'lük gibi bir enerjisi kalsın. Arkadaşlar bakın, Yavuz'un kendi içinde mekanik enerjisi 100 Joule'dü, 60 Joule'e düştü. Yani Yavuz'un mekanik enerjisi azaldı. Doğru. Mecnun'un kendi içinde başlangıçta 0 Joule mekanik enerjisi vardı. Şimdi 40 Joule'e çıktı. Yani mekanik enerjisi arttı. Mecnun'un potansiyel enerjisi artmıştır. Zaten onu girişte ispatladık MGH'tan. O da doğru. Dördüncü bir öncül verseler millet uyanacak. Bunu vermiyorlar o yüzden. Şöyle bir şey dese sistemin mekanik enerjisi korunmuştur. Ona evet diyecekler. Bu sefer 1 ve 2'de daha ayrıntılı düşünecekleri için öğrenciler dördüncü öncülü yazmıyorlar. Bu soruda çoğu öğrenci patlar. Lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlar.
Hadi be. Hadi be. Hadi be.